Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 17-23 Nisan haftası Boğa burçlarımızın tarot açılımını yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir süreç ve zaman bir hafta geçireceksiniz. Güneş burcu Boğa, yükselen burcu Boğa ve Ay burcu Boğa olan arkadaşlarım için bir haftalık süreçte ne gibi durum ve olaylar sizi bekliyor? Bunun tarot açılımını yapalım arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar Boğa burçları hemen başlıyoruz. Şöyle yapalım. Bakalım sizin 17-23 Nisan haftasına gibi durum ve olaylar, sonuçlar tarotumuza soralım. Bize ne gibi bilgi verecek tarot kartlarımız? Enerjilerinize de bakalım arkadaşlar. Ne gibi bir enerjiye sahip olacaksınız bu dilim içinde. Önce enerjilerinizi söyleyelim arkadaşlar. Daha sonra tarotumuza geri dönelim. Ve bu hafta bakalım ne gibi bir mesaj verecek meleklerimiz size, sistemimiz. Bunu da en son açarız. Evet, enerjileriniz arkadaşlar, hatalarınız olmuş ve hatalarınızdan ders almışsınız. Ders almadığınız bazı durumlarınız, hatalarınız söz konusu da daha aldıklarınız var, almadıklarınız da var. Daha da dibe çöküyor hissediyorsunuz bu ders almadığınız zaman diliminde. Kurtulmak için çırpındıkça bataklığa battığınızı düşünüyorsunuz. Duygularınızın farkında olmadığınız, her işe düşünmeden atılan, kıt anlayışta olan bir şeyleri de fark edememişsiniz. İçinizde bulunduğunuz bu durum size soğuk bir hava hissettiriyor ve sizi tepkisizleştirdiğini, pes etmek istemiyorsunuz. Gelmek ve bununla da sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı istediğiniz, ruhsal bir derinlik istiyorsunuz. Felsefik yaklaşımlar söz konusu olabileceği kadar çok fazla şanslı bir hafta geçirebilirsiniz. Fırsatlar, popülerlik, yıldızınızın parlaması ve güç ve istikrarla ilerleyeceğiniz adımlar ve atılımlar yapacağınız bir enerji içinde olabileceğinizi söylediler. Kartlarımız bu şekilde. Geçelim. Bir haftalık süreçte sizi ne gibi durum ve olaylar bekliyor? Enerjileriniz bu yönde çıktı. Kanatlarınızın artık açma vaktinizin geldiğini, kendinize güvenmelisiniz. Kendi kabuğunuzdan artık çıkmalısınız. Kötü giden aile ilişkileriniz söz konusu. Ailenizden uzaklaşmak istiyorsunuz. Manevi yönden de bir zayıflık yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Manevi yönden de bir zayıflık yaşıyorsunuz. Ailenizle aranızda kötü giden ilişkilerden kurtulmak ve uzaklaşmak. Evet, bir aşkınıza çok aşık olduğunuzu, o kişiye tutku, haz, cinsel birliktelik istediğinizi, yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygular içinde olduğunuz, o sizin ruh eşiniz, alınacak dersler, güçlü aşk duygusu, acı, çok fazla aşk acısı yaşıyorsunuz. Aşk acısı yaşadığınızdan dolayı inişli çıkışlı bir ruh haliniz var ve inişli çıkışlı da bir ilişki yaşanmış veya yaşıyor olabileceğiniz kadar maddiyatınızı da güçlendirmek adına kariyerinize odaklandığınız, evet iş hayatınızda karmaşa yaşadığınız, zihin ve ruhsal arasında da bir uyumsuzluk olabileceğini, aşk hayatınızda da bir karmaşanız var sizin. Zihniniz ve ruhunuz farklı yönde sizi itiyor, bir çarpışıyorlar. Bir türlü uzlaşamıyorsunuz. Hem zihninizle ruhunuz arasında bir türlü uzlaşamıyorsunuz kendi içinizde. Hep zihin başka bir şey, ruh başka bir şey diyor. Çok fazla uyumsuzluk yaşıyorsunuz. Evet, ailenizde yine bir takım durumlarınız, olaylarınızı çözmek adına bir atılım yapmak istiyorsunuz. Ailenizde miraslık söz konularınız varsa bunlarla uğraştığınızı ve sizi arkadaşlar partneriniz sizi aşk demiştik ya burada, aşkınız bu değnek kralını verdi zaten. Aşk, tutku, cinsellik isteyen bu kişi zaten değnek kralıyla alt alta çıktılar. Motive ediyor sizi bu kişi. Sizi bu kişiyle kavuşmak adına bir takım dualarınız, meditasyonlarınız olabilir. Bu kişi de size aslında tutkulu ve arzulu, cömert bir erkek bu size karşı. Birazcık cinselliğine adopte etmiş kendini ve etrafında da saygı görmek ister, saygı göstermek ister. Evet, ne yapmak istiyorsa hayatında bu kişi kendi isteği ve arzusuyla, tutkularıyla yapan bir kişi size bir size bir somut adımla gelmek istiyor. Yani size hedefine odaklamış, sizi yani bu kişi size bir adım atarak büyük bir başarı kazanacağını, Fiziksel bir iletişim istiyor sizinle. Sizi gizli gizli araştırıyor ve stokluyor olabilir. Evet, siz bir anne olabilirsiniz. Maddiyatınız güçlü, kariyer odaklı, bir ilerlemek istediğiniz boğa burçlarımız var. Güvenli bir alanınız var. O güvenli alanınızdan çok çıkmak istemediğinizi, hayatınızda başarı çok fazla sizin için hayatınızda başarı çok önemli. Lüksü de seversiniz. Sözü geçen ağır bir kadınsınız, ağır bir insansınız ve ne yapılması, ne yapması gereken bilen bir kişisiniz. Bu partneriniz varsa bu değnek kralı sizin ruh eşiniz der bize. Aşk acısı yaşadığınız bir süreçte inişli çıkışlı bir ilişkiniz var ama çok fazla birbirinize aşk duyuyorsunuz. Tutkunuz, hazzınız var. Bir cinsellik birliktelikler isteniyor. Yoğun yaşanan ya da yaşanacak olan duygular içindesiniz. Sizi ayartmış olabilir. Arkanızdan işler çevrilmiş ve bunların farkına varan sizler artık etkisiz hissediyorsunuz. Çok fazla kişilere odaklı ilerlemek istemiyorum dediğiniz bir karamsarlığınız söz konusu olabileceği kadar sizler artık kendinizi, kariyerinize ve işinize, maddiyatınızda da birazcık zayıflık olduğunu düşündüğünüzden kaynaklı bolluklu bir bereketli, çok çaba verdiğiniz o kariyerinizde artık bolluklu bir sürece girmek, bollu bir maddiyatınızı güçlendirmek adına ilerleyeceğiniz, zihin ve ruh aranızda da uyumu sağlayarak kanatlarınızı da açma vaktinizin geldiğinizi ve kendinize güveninizin geleceği bir hafta dedi. Aşkta geçmişiniz şifalandır. Evet, aşk, geçmiş aşk acınız var. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjisini bloke ediyorsunuz dedi. Artık geçmişinizi geçmişinizde bırakın boğalar. Geçmişten yaşam derslerinizi alın. Önünüze doğru artık ilerleyin. Geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemeniz gerekiyor ki bilinç dışı kodlarınızı ile yüzleşmenin zamanı geldi. Bilinç dışı kodların ile senin yüzleşme zamanın geldi. Artık geçmişinizi şifalandırın. Geçmişinizi geçmişinizde bırakın ve önünüze ilerleyin dedi. Kariyerinize ve ilerleyeceğiniz o yolda sağlam adımlar atarak ilerleyin. Zaten siz güvenlik alanınızdan çıkamayan sizler artık çıkıp kanatlarınızı açıp kendinize güvenip bu yolda ilerlemek istediğiniz her ne gibi durum varsa bunda ilerleyeceğinizi söyledi kartlarımız. Aldık, kabul ettik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.